Özgür Başkanım hoş geldiniz.
Telefonu biraz indirir misiniz?
Bir daha.
Genç, gençlerimiz çalışıyor. Nasıl, memnun musunuz? Merhabalar.
Süper, kolay gelsin. Hazır. En önemli iş buruyor, gençlerin gönlünü kazanmak için.
Yani biraz
Cemile ablam geldi de vaziyeti kurtardı.
Bir de yukarı bakın.
Gelin bakalım gençler.
Gelin. Gelin arkadaşlar.
Gel. Bir yana sen geç.
Geldim.
Ya biriniz öyle geçin bu yana.
Gelin şöyle. Cüzdan, cüzdan nereye verdin? Sen de ver oğlum.
Erkan Aydın'ın cüzdanı getirin.
Ver, ver.
Getirin.
Ha.
Ha.
Cüzdan da kapı. En üsttekini alabilirsin. Evet. Ha, onu alabilirsin.
En üstteki. Ha bu bende kalabilir.
Alabilirim.
Şey, sütlü.
Alayım üstteki. Sütlü tabii.
Sütlü buzlu.
Evet. Hemen şuradan da çekin.
Evet, buradan da çekelim. Kaç para?
Gürkan Bey. Gürkan Bey.
Başkanımdan
Çek abi.
Hemen çek bakayım.
Siftah başkandan bereketi Allah'tan.
Oğlum biraz fazla çek. İçecekler var. Sen on tane çek. Aynen. O az gelir, on tane çek. Başkanım sıfır attılar. Evet. Bir tane genel başkanımıza servis yapalım.
Tamam, yolda işimiz. Tamam. Tamam. Şimdi dokuz tane, dokuz tane askıya asıyoruz.
Evet.
dokuz tane böyle baktık ekonomik durumu iyi olmayan kişiye birini aldık ya.
on tane daha çek.
Onda
on tane veriyorsun, tamam mı?
askıda kahve.
Şimdi biz o tarafa geçelim.
Baktın kahveyle.
Ha.
Dur. Genç kafe. Ha.
Ha. Reklamını yapalım.
Allah güzel olmuş. Eline sağlık.
Afiyet olsun başkanım.
Teşekkür ediyoruz.
Hemen kalabalık. Kütüphanesi.
Çok güzel gerçekten.
Burası Genç Kafe. Nasıl buldunuz?
Çok başarılı buldum. Zaten gençler kütüphaneye, böyle yeni nesil kütüphanelere çok önem veriyorlar. Hem sessiz bir ortam hem de yüksek motivasyonla çalışıyorlar. Tabii Genç Kafe'de ürün çeşitliliğiyle, kalitesiyle, fiyatlarıyla e, çok çok iyi bir alternatif olmuş. Başkanı zaten tebrik ettim. Erkan Aydın zaten çok eskiden beri tanıdığım, çok vizyon sahibi bir arkadaş. Seçimdeki başarısını hizmetleriyle sürdürecek ve çok daha büyük başarılara imza atacak. Temiz, gayet heyecanlı, son derece e, ilginin yüksek olduğu, bugüne kadar e, çok kez tabii Bursa'ya geldim. Hep ilgi vardı ama e, Yerel yönetimleri kazanmanın mutluluğu, ülkede birinci parti çıkmış olmanın mutluluğu, ilk üç ayı belediye başkanlarımızın çok iyi geçirmesi. Bugün Ulu Cami içinde dışarıya doğru çıkarken onlarca emekli geldi. Sesimizi siz duyuruyorsunuz, başkanlarımızdan çok memnunuz dediler. Genelde C H P'nin muhalefet çizgisinden bir memnuniyet ifade ediliyor. Yerelde de hizmetlerden bir memnuniyet ifade ediliyor. İleride ümit ediyorum iktidara geldiğimizde herkesin yüzü gülecek. Evet. Oldu mu?
Teşekkürler.
Evet.
Yaklaşık iki aydır hizmette çok memnunlar.
Devam edelim arkadaşlar. Evet. Verdiğim hesabı.
Devam edelim. İki adım hızlanalım. Dikkat. Dikkat.
Buradan Sayın Genel Başkanım.
Gel Gökhan Bey.
Genel Başkanım.
Kanka güzel alabiliyor musun açıyı?
Arkadaşlar biraz geri gelsek mi?
Geri gelelim.
Gel geri abi. Gel bizde açın.
Biraz geri gelelim.
Biz gel geri gel. Mesut gel.
Başarılı ikisi de. Genç kütüphane zaten bu yeni nesil kütüphaneler gençlerin en önemli talebi. Bunu bütün belediyelerimizden istedik. Erkan Aydın zaten biraz e, hızlı karar veren, çabuk harekete geçen bir dostum olarak yıllardır tanırım, eczacı meslektaşım. Derhal harekete geçmiş. Her ikisi de çok güzel. Hem kütüphanenin ortamını çok beğendim. Genç kafenin fiyatlarını beğendim. Hatta belki biraz daha da düşebilirse daha da iyi olur. Ee, ayrıca da kent halk lokantasında yemek yedik. Lezzeti güzel, fiyatı uygun. Ee, tebrik ediyorum. Bütün belediyelerimizde bunları yaygınlaştırmaya devam edeceğiz. Evet.
Evet, çekiyoruz efendim.
Tamam, gel. Gel, gel sen de böyle. Ha.
Begüm gel Begüm. Tamam, buradayız, telefonla çektim. Buyurun.
Rahatlayın.
Niye? Bak.
İster buradan ister hazır oturan gelsin.
Burada çok oturdum. Üst katında da şeyler var.
Bülent komiserim. Çekiyoruz efendim.
Eczacı meslektaşımıza, Didem Hanım'a.
Evet.
Bir de Bursa'ya geldiniz artık.
Bursa Spor formasını
Olmadan olmaz.
Evet, çekiyoruz efendim. Teşekkürler.
çıkamadım.
Evet, çekiyoruz efendim.
Tamam.
Teşekkürler. Evet. Çekiyoruz efendim.